TRSTOCK platformunda büyük mağduriyet, www.kriptohukukcu.com, kripto varlık hukuki danışmanlığı. TRSTOCK diğer bilinen adlarıyla TRSTOCK, TR Stock FX, TR Stock, TRSTOCK LLC, TRSTOCKyatırım.com adresli web sitesi üzerinden faaliyet gösteren ve Türkiye'de Sermaye Piyasası Kurulu SPK lisansı bulunmayan yasa dışı bir forex oluşumu olarak dikkat çekmektedir. Hakkında yapılan kullanıcı şikayetleri ve bildirimler, bu yapının organize şekilde dolandırıcılık faaliyeti yürüttüğünü göstermektedir. Platform, tanınmış isimlerin itibarını kullanarak güven kazanmaya çalışmakta, yatırımcılara yüksek kazanç vaatleri sunmakta ve Telegram gibi denetimsiz iletişim kanallarından yatırımcılara ulaşmaktadır. Sisteme giriş sonrası, kullanıcıların yatırım yaptığı hesaplar üzerinde manipülasyonlar gerçekleştirilmekte, sahte kazanç gösterimleri ile daha fazla yatırım yapmaları sağlanmakta, para çekim talepleri ise farklı bahanelerle engellenmektedir. Ayrıca bazı kullanıcılar ciddi borçlandırma yöntemlerine maruz kaldığını, kredi çekmeye yönlendirildiğini ya da kişisel bilgilerinin kötüye kullanıldığını belirtmektedir. TRSTOCK'un bu tür uygulamaları, yatırımcılar açısından hem maddi hem de psikolojik ciddi mağduriyetler yaratmaktadır. Bu nedenle mağduriyetlerin giderilmesi ve hakların korunması için alanında uzman, özellikle bilişim ve blok zincir hukuku konusunda deneyimli bir hukuk ofisinden destek almak çok önemlidir. Uzman bir hukuk ekibi, hem teknik detayları anlayarak doğru hukuki süreçleri başlatabilir, hem de yetkili mercilerle etkili iletişim kurarak çözüme ulaşmayı kolaylaştırır. Bu sayede mağdurların haklarına daha hızlı ve etkin şekilde kavuşması mümkün olur.